Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün nihayet meclisteki komisyon çalışmalarına başladı. Numan Kurtulmuş, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un açılış konuşmasıyla konuşma sırasında basın mensupları e, salondaydı, kameralar salondaydı, izleme imkanımız da oldu. Daha sonra salondan çıktı, kapalı olarak sürdü oturum ama... İçeride tabii ki çok sayıda milletvekili olduğu için gazeteciler e, içerideki konuşmaların en azından özetlerini edinebildiler. Ve baktığımız zaman çok e, sakin bir şekilde ve çoğulcu bir komisyonda siftaha yaptık. Bakalım nasıl gelişecek. E, umarım e, başarılı olur ona atfedilen işleri yapar ve Türkiye'deki e, bu çözüm süreci ya da en azından PKK'nın silahsızlandırılması ve fesih sürecinin altyapısını oluşturur. Çok zor bir iş, onu biliyoruz ama imkansız değil. Ben daha çok Noma Kurtulmuş'un konuşmasına atıfta bulunmak istiyorum. Açıkçası çok hassas bir konu ve biliyoruz ki özellikle muhalefet saflarında bu sürecin iktidarın bir oyunu olabilme ihtimali çok yaygın bir kaygı olarak var. Erdoğan'ın, özellikle Erdoğan'ın bu süreci kendi iktidar ömrünü uzatmak için kullandığı, kullanabileceği endişesi var. Ve bir anlamda da buradan harekette bu komisyonun aslında çok da fazla işlevli olmayacağı, göstermelik olacağı şeklinde bir takım da kaygılar var. Bu anlamıyla AK Partili birisi olan Numan Kurtulmuş'un konuşması önemliydi. Ama baktığımız zaman çok da öyle iktidarın söylemlerini ya da ürkülen, söylemlerini dile getiriyormuş gibi bir hali yoktu. Özellikle anayasa yapmak gibi bir görevleri olmadığını söylemesi bu anlamda önemliydi. Ben Numan Kurtulmuş'un konuşmasında başlığa çıkarttığım hususu çok önemsiyorum. Kürdün onuru, Türkün gururu. Yani bunları uzun bir cümle ama e, kimsenin Kürtlerin onuruyla ve Türklerin gururuyla oynamaması gerektiğini söylüyor. Bu aslında Kürt sorununun çözümü için kilit bir yaklaşım ve bence önemli bir yaklaşım. Bunun daha önce bir başka ifade tarzı dostum Osman Bostan'ın dile getirdiği başka bir cümle vardı ki onu izleyenler hatırlayacaktır. Altan Tan'la yaptığımız bir yayında da öne çıkartmıştık. Osman'ın tabiri Kürtlerin haysiyeti, Türklerin kaygıları idi. E, Numan Kurtulmuş'un söylediklerinin de üç aşağı beş yukarı aynı bakış açısına e, gösterdiğini düşünüyorum. Yani Kürtlerin onuru, Türklerin gururu. Yani onur ve gurur arasında bir fark var. Onur daha Sayıca az olana, gurur da sayıca çok olana yönelik bir kavramsallaştırma. Bu anlamda bence işte yanlış değil, iyi seçilmiş kavramlar. Ve bu dengeyi tutturabilmek meselesi var. İşte bu dengeyi tutturabilecek miyiz? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde tutturamadığımız bir denge. Özellikle PKK'nın gündeme gelmesiyle iyice, kopup gitmiş bir denge söz konusu. Yavaş yavaş önceki çözüm sürecinde de bunun şeylerini gördük. Ama başarısızlıkla sonuçlandı maalesef. Şimdi yeni bir şey yakalanmış gibi duruyor. Özellikle PKK'nın kayıtsız şartsız silah bırakması meselesi. Tabii ki burada şu husus muhakkak var. Kayıtsız şartsız diyoruz da ama devlet tarafından söz verilmiş bir şeyler olduğu muhakkak. Ve komisyon da zaten bu verilen sözlerin bir şekilde pratiğe geçirilmesinin organı olacak. Öyle gözüküyor. Yani bu nedir? Özellikle silah bırakan militanların hukuki olarak başlarına ne geleceği ve topluma entegrasyonlarının nasıl sağlanacağı hususları çok kritik hususlar Bunlar üzerine çalışacak komisyon ağırlıkla bunu görüyoruz ve burada tabii bunu yaparken herkesin diline çok dikkat etmesi gerekiyor. Numan Kurtulmuş'un konuşmasında bu vardı, belirgin bir şekilde vardı ve özellikle provokasyon ihtimali konusuna dikkat çekmesi çok önemli. Provokasyon kimden gelir? Her yerden gelebilir. Dışarıdan da gelir, içeriden de gelir, dış bağlantılı bir şekilde içeriden de gelir. Ee, sonuçta bunu istemeyen, Türkiye'nin bu sorunu çözmesini istemeyen çok kişi var, çok kurum var, çok ülke var, odak var. Ya da ayrıca bir başka hususta şu, çözümü isteyen çok kişi olabilir ama çözüme atfettikleri önem ve çözümün detayları konusunda çok büyük farklılıklar olabiliyor. Yani Beklentiler birbirinden farklı. Ve burada önemli olan tarafların e, o çok katı bir duruş sergilemeyip birbirlerine doğru yönelmesi gibi bir sürecin olması gerekiyor. Burada tabi şu hususu özellikle vurgulamak lazım. PKK ile daha doğrusu Öcalan'la devletin yürüttüğü bir süreç var. Ama bu süreç tüm Türkiye'ye mal olmak zorunda. Ve bu anlamda meclis komisyonu çok önemli ki Kurtulmuş'un konuşmasında bu vardı. Meclisin buradaki rolü bunu tüm millete yayma anlamında önemli olduğunu söylüyor. Orada biliyorsunuz çok az fire var Meclis Komisyonu'nda, çok az fire var. Bayağı bir toplumun büyük bir kısmını, kesimini temsil eden bir olay var. Ama bu değişik partilerden, kimi grubu olan, kimisi tek tek, birer milletvekiliyle temsil edilen partilerin sürece bakışı, çözüme bakışı arasında muhakkak farklılıklar olacak. İşte burada önemli olan o dili tutturabilmek ve bu dili tuttururken de Numan Kurtulmuş'un söylediği perspektif, Kürtlerin onuru, Türklerin gururu perspektifinin bir... E, mihenk taşı olması, ana perspektif olması çok önemli. Görüyoruz karşılıklı olarak karşı tarafı küçümseyici, diğer tarafı küçümseyici o Türkiye'ye yeni giren tabirle ötekileştirici yaklaşımlar çok vardı. Hala var ve iş ciddiye bindikçe daha da artacağı muhakkak. Her iki tarafında tırnak içine alarak söylüyorum. Milliyetçileri bu konuyu sulandırmak için, engellemek için bir takım çabalara girebilirler. Burada en önemli olan husus senin kanlılık. Ama bir diğer husus da bu olayın halkla ilişkilerini çok iyi yapılabilmesi lazım. Kamuoyunun bilgilendirilmesi, şeffaflık ki en çok vurgulanan husus bu şeffaflık ama şeffaflığın da bir takım sınırları muhakkak olacak. Çünkü burada çok detay hususlar tartışılacak. İlk başta insanların duyduğunda olur mu canım diyeceği bir takım düzenlemeler belki söz konusu olacak. Dikkatli bir şekilde bunun yapılabilmesi lazım. Şu ana kadar devlet ve Öcalan arasında yürütülen görüşmelerin çok fazla sorun çıkartmamasının en önemli nedeni bence her iki tarafın da çok kapalı olmasıydı. Yani böyle çok az şey sızdı, sızdırıldı ve her iki tarafta sessizliği dışa karşı sessizliği tercih etti. Ama belli bir yerden sonra artık bunun aşılması gerekecek. Mesela hep söylenen Öcalan'ın İmralı'da İmralı heyeti dışında bir takım kişilerle de ya da kurumlarla da belki meclis, meclis komisyonundan heyetlerle de heyetle de görüşmesi gerekecek ki bunların hepsi bir zorunluluk olarak karşımıza çıkacak. O zaman kamuoyunun tepkisinin ne olacağını da iyi ölçmek gerekiyor ve burada en önemli olan husus bence serin kanlı bir şekilde sakin bir şekilde ilk akla geleni söylemekten kaçınarak daha dikkatli bir şekilde yola devam etmek ve karşı tarafın siz neredeyseniz karşınızda olarak gördüğünüz tarafın da hakkını, hukukunu burada söylendiği gibi onurunu, gururunu, haysiyetini, kaygılarını ciddiye almanız gerekiyor, önemsemeniz gerekiyor hayırlı olsun. Fena başlamadı umarım. Tabii ki sorun çıkacak ama başlamak her zaman için iyidir. Bakalım buradan o arzuladığımız sonuç çıkacak mı? Bu yayını kime ithaf ediyorum? Zeki Müren'e. Nereden çıktı Zeki Müren? Dün sabah kahvaltıda Müge ile konuşurken Birden aklıma geldi, Zeki Müren'in bizim çocukluğumuzdaki radyo reklamlarında bir araba lastiği reklamıydı. Orada şey derdi hep, gözünüz yolda, kulağınız bende olsun. E, o geldi aklıma nedense, Zeki Müren sanat güneşi. Gerçekten Türkiye'ye damgasını vurmuş bir isim, her açıdan damgasını vurmuş bir isim, bir ikon. Ee, ve tabii ki Zeki Müren aynı zamanda bu ülkedeki özellikle LGBTİ olayındaki iki yüzdülüğü görmemizi sağlayan birisi. Bu şekilde ülkenin önde gelen değerlerinden birisi olmuş birisinin ki başkaları da var ama en çok ilk akla gelen Zeki Müren'dir. Ama... Hem ona sahip çıkıp ki bu çok doğru bir şey ama aynı zamanda LGBT'yi ya da e, cinsel yönelim farklılıklarını kriminalize ediyor olması... ...bu toplumun ve dönem dönem ülkeyi yönetenlerin gerçekten e, utanç verici bir durum. Onu özellikle söylemek istiyorum. E, Zeki Müren çocukluğumuza sadece şarkılarıyla değil televizyon programlarıyla sonra tabi sadece çocukluğumuz değil filmleriyle e, her şeyiyle damga vurmuş bir isimdir. Ama benim için çok özel bir husus da var. Onu söylemeden edemeyeceğim. Sosyal medyada bir şey gördüm yıllar önce. 2017 yanılmıyorsam. E, tanımadığım birisi Zeki Müren'in kitaplığının fotoğrafını Kullanmış, e, paylaşmış ve orada benim iki kitabım, ayette slogan ve ne şeriat ne demokrasi, onlar da var ve bunu e, paylaşan kişi de şaşkınlığını gizleyememiş. Ben de çok şaşırmış, ama önce şaşırmış, ama sonra ve Müren'in hiç de öyle dışarıdan gösterilmek istendiği gibi birisi olmadığını hisseden birisi olarak. Çok mutlu olmuştum ee, ve arada sırada o tweete dönüp dönüp bakarım ve kendisini hep sevgiyle ve saygıyla da anarım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.